Merhaba arkadaşlar, iyi günler.
Yeni yılımızın ilk videosu.
Herkesin yeni yılını kutluyoruz. Herkese sağlık, mutluluk, huzur diliyoruz.
Merhabalar. Bugün 2021'de fiyatlar nasıl olur? 2021'in ilk çeyreğini ele alacağız. İlk 4 ay bıldırcındaki süreci ele alacağız. Bıldırcın tutunabilecek mi?
Tutuldu bile.
Tutuldu mu? Tutulmaya devam edecek mi diye sorayım o zaman. Şimdi <clears throat>
Bıldırcın düze çıktı. Gidiyor.
gidiyor mu?
Gidiyor.
Akıyor ha?
Yani 2020'ye göre 2021'de çok şanslı arkadaşlar. Bir anlatım var, bir tanıtım var.
Hı hı.
Bir bilgilendirme var.
Bir kaynak var mı?
Yani bir sunum oldu. Yani bu da bunların vereceği kararda çok önemli etki yapacak yani.
2020 yılının sonunda kapanış tarihinde güncel olarak bıldırcın fiyatı anaç yeni yumurtlamaya başlamış güzel bir kuşun ortalama fiyatı ne kadardı? Bu sadece genel olarak fiyat alıyorum ben.
Ortalama 15 ile 20 arası satılıyor.
Değil mi?
Hı hı.
Güzel bir kuş.
Ama şimdi şöyle oğlum, insanlar kuş diyor, bıldırcın diyor ama 5 liraya bile satan var.
Hı hı.
Onun adı da bıldırcın.
Evet.
Benden aldığı da bıldırcın.
Ya şimdi şöyle bir araba markası var. Aynı modelde, aynı kilometrede o 5 liraya satıyorsa o 30 liraya satıyor.
Tabii.
Bu da öyle bir şey.
Şimdi 60 günlük kuşla
Heh.
12 aylık kuş bir olmaz. Veya 20 günlük kuşla 60'lık kuşu bir 60 günlük kuşu bir tutma. Onun adı da bıldırcın, onun adı da bıldırcın.
Şimdi şöyle 60 bin kilometre yapmış bir arabayla 360 bin kilometre yapmış arabayı bir tutamıyorsam bu da böyle.
Yani bıldırcında verimlilik süresi bir senedir arkadaşlar.
Hı hı.
Onun için aldığınız hayvanın genç olduğundan emin olmanız gerekiyor. Satan bunu size söyler veya söylemez. Size ben bir şey söyledim. Söylemeye de devam ediyorum. Yumurtlayan kuş değil, yumurtaya yakın kuş, yumurtlayacak kuşu tercih edin. O zaman birçok sorunu çözmüş olacaksınız.
Peki baba 2021'in ilk 4 ayları içerisinde ortalama bıldırcın fiyatları ne olur? Sence artış olur mu, azalış olur mu?
Bir 5 lira gibi bir oynama olacak. Çünkü gelen fark var, yeme gelen zam var.
Hı hı.
Henüz yansıtılmadı. Ama bu dediğim kuştan kuşa değişiyor arkadaşlar. Aşağıda verebilir 5 lira, yukarıda çıkabilir. Nasıl? Eğer bir senedir yumurtlattıysa bu adam kaça verirse versin karlı.
Elinden çıkarmaya mı bakıyor?
Tabii o kuş artık bitik yani. Bitmiş, çıkma oluyor.
Sürekli arıza yapan bir araba mesela değil mi?
Tabii ki Ama tutup da 55-60 günlük bir kuşla eşdeğer tutmak da yani üretici hakaret olur.
Yani arada 5 liralık bir fiyat farkı olacağını düşünüyor musun?
Ya ben şimdi arkadaşlara, dostlara mutlaka o fark olacak haliyle oğlum. Ama düzgün hayvanda. Neye olmadı evlat? Neye zam gelmedi?
Evet.
Yani biz öyle piyasada iddiası olan veya tamamen ticariye yönelik yapan biri değiliz yani. Hobi mahiyetinde bu işe devam ediyoruz. Bence 5 liraya 3 liraya takılmaktan ziyade arkadaşlar, zaten aldığınız sizin 3 tane 5 tane bir kuş. Bunun fiyatından ziyade kuşun yapısına bakın.
İşlevi.
Tabii ne durumda bu hayvan? Gerçekten bu insan, bu üreten insan bu işi biliyor mu? Hakkını vermiş mi? Sizin bilip bilmemenizin bir önemi yok arkadaşlar. O dakikaya kadar. Çünkü o malı bir üreten var, büyüten var. Bunun o aşamaya kadar doğru dürüst beslenmesi gerekiyor. Eğer beslenmemişse siz o hayvanı 3'e de alsanız, hatta hatta bedava da alsanız o hayvandan hayır gelmez.
Döllü yumurta diyorum baba.
Hı hı.
Bence döllü yumurtada canlıya nazaran çok bir fiyat artışı olmayacak. Nedenini konuşalım.
Bu bizim adımıza değil mi?
Sen kendi adına olan kısmını da söyleyebilirsin. Genel olarak da konuşabilirsin.
Diğer insanların şeyler fiyatlarına müdahale etmemiz doğru olmaz arkadaşlar.
Yok, biz genel olarak muhabbet so.
Biz kendi yürüyüşümüzden bahsedelim yani güncelliğimizden.
Evet.
Biz gerçekten de zam yapma taraftar değiliz arkadaşlar. Asla baba oğul biz bu işi yapıyoruz. Oğlumun dişi var, benim de emeklim var, orası ayrı.
Güncel olarak mesela yumurta fiyatları ne kadar?
Ha. Ya şu anda paketi 10 TL, 12 tanesi.
12 adet 10 liradan satılıyor.
Bak burada özellikle ne söylüyorsam arkadaşlar sözümüzün arkasında olmamız gerekiyor. Bizi de iyi izlemeniz, dinlemeniz gerekiyor anlaşabilmek için. Japon, Jumbo, Kıbrıs, Akdeniz, bunun 12 tane yumurtası 10 TL arkadaşlar. Döllü, damızlık yumurta dediğimiz. Zaten bizim satışımız damızlık. Biz damızlıkçıyız artık yani. O kararı verdik kendimize. Biz sizlere ürettirmeye çalışacağız. Bir de şurada şu da var arkadaşlar. Fiyata kitlenirsen, yani bizden alın diye demiyoruz. Aldığınız zaman bu fikirle hareket ederseniz daha uzun yol almış olursunuz. Yani yumurtayı 5 liraya satıyor, 4 liraya, 3 liraya satıyordan ziyade o gelen yumurtanın döllü olup olmasına daha önem verirseniz daha doğru hareket etmiş olursunuz. Kendi adınıza. Sen dölsüz yumurtayı 3 alsan ne olur, 5 alsan ne olur?
Beleşe alsan olur.
Beleş al. Hepsi zarar olur.
15 gün beklediğinde kalırsın.
Psikolojin bozulur.
Elde avuçta bir şey kalmaz.
Hak eden insana hakkını da verin lütfen.
Eğer hak ettiyse o adam size vermek düşer.
Şimdi,
Veya bana vermek düşer yani.
şimdi, şimdi ben döllü yumurta fiyatlarında genel olarak konuşacağım bu sefer. Neden çok fazla artış olmaz dedim. Bunun sebeplerini söyleyeyim. Şimdi bıldırcının kendi özelliğinden dolayı yumurtaya en erken gelen kanatlı türlerinden bir tanesi.
Evet.
Bu bir. Bir de son zamanlarda artık farklı yerli olarak da üretim olarak da insanların kuluçka makinesi alma ihtiyacı, aynı zamanda üreten alternatiflerin artması, bu da rekabet demek.
Alternatif çok.
Rekabet de
Havaların düzelmesi, kıştan çıkmalar bunlar etken.
aynen öyle. Bir rekabet de ne yapacak? Bu sefer üreticiye cesaret verecek. E, üretici zaten bıldırcın üreticisi olmak çok kolay. 2 ayda küçük bir tesis kurup döllü yumurta satış pozisyonuna geçebiliyorsun.
Zaten ben şu mantığa karşıyım oğlum. Bu böyle düşünüldüğünde doğru değil.
Hı hı.
Ben üreteceğim, insanlar da benden bıldırcın alacak, bıldırcın sahiplenecek. Bu doğru bir şey değil. Mümkün değil. Bu kadar insanı benim bıldırcınlamam mümkün değil.
Evet.
Ne olacak? Küçük hobiciler için makineler var. Bıldırcında anaç altı üretim şart.
Kendini beslemek istiyorsan bir kanal, aynen bir kanal yapman lazım.
Kendi kendine dönmek istiyorsan. Bizim amacımız ise kuş satmak, yumurta satmak değil dostlar. Bu işi biliyoruz, bildiğimizi sanıyoruz, sizlere anlatıyoruz.
Ya biz burada gönül muhabbeti yapıyoruz.
Yani kayık içmek bahane, gönül sohbet ister diyor ya. Hepsi o.
Bunun altına yapılan yorumları da tek tek oturup babamla okuyoruz mesela. Diyoruz ki evet biz o an düşünememişiz. Bak adam o arada ha ne kadar güzel bir şey söylemiş.
Olabilir.
Kuluçka makinesi alıyorsun. Deneme olarak daha ucuz, daha cazip olacağı için insanlar ilk olarak bıldırcın yumurtasını deniyor. Hem fiyat olarak cebe daha ucuz geliyor hem de süre olarak diğer yumurtalara nazaran bir 5 gün 6 gün fark atıyor. Nasıl atıyor?
Bir hafta.
E sen bıldırcın yumurtası 15-16 günde çıkıyor. Tavuk yumurtası örnek veriyorum 21 ha 21-22 günde çıkıyor.
25 güne.
En erken süreleri veriyorum arkadaşlar.
Geçirebiliyor.
Bu zaman ne oluyor? Hem ucuz hem erken çıkıyor. Sana 5 gün kazandırması çok büyük bir şey.
Ay olarak öyle oğlum.
Heh, ayda 5 gün kazandırıyor.
Yıla vurursan çok uzun süre
12 ay üretim yaptığını düşünürsen yılda yılda 2 ay hatta fark ediyor.
bir ay fark eder. Hı hı.
60 gün yapar. Bu yüzden bıldırcın yumurtasını ben sürekli satılacağından yanayım.
Ya illa da öyle demeyelim şu anda.
Döllü yumurtanın.
He. Ama şu anda çok meraklı, istekli insanlar var. Bizi izleyip, bizden bilgi alıp o cesaretini gösteren, bu işin de o kadar zor olmadığını, yapılabileceğini Anlattığımızda insanlar mesajı almış yani.
Heh, ona da geleceğim.
İlla insanlar bizden yumurta alsın, kafes alsın, şu alsın, bıldırcın alsın, öyle bir şey yok. Eğer bize bir selam verirse, Allah razı olsun dedirttirebilirsek bize en büyük iyiliği yapmış olur. Bıldırcın haram sevmez.
Son zamanlarda cidden bilmiyorum, belki bize karşı öyledir ama biz çok olumlu dönüşler alıyoruz.
Ya ilgilenen var, yapmak isteyen var
İlgilenen var, talep var, merak var.
ve de gençlik ağırlıkta.
Buradan başka konuştuğumuz, görüştüğümüz arkadaşlar da var. Şu an rövanşta, yani güzel gidiyor. Cidden güzel gidiyor.
Bak oğlum lafını kesiyorum.
Hatta ben patlamayı sana söyleyeyim mi? Şunu söyleyeyim, bu önemli. Patlama içinde olacak Çin bıldırcını.
O ayrı bir durum.
Aha, ben inanıyorum ki belli bir zamandan sonra pet shoplarda artık Çin bıldırcını satışları olacak. Bak ne kadar.
Birçok hayvanın varlığı riske girecek Çin'den dolayı.
Heh. Pet shoplarda, evet pet shoplarda artık Çin bıldırcını.
Çin o açığı kapatacak yani.
Hatta ben geçen videoda da söylemiştim. Süpermarketlerde Çin bıldırcını yumurtası <laughs> görürseniz artık şaşırmayın demiştim. Bizim Aha.
Tahminimiz o yönde arkadaşlar. Çünkü müşterilerimizin, görüştüğümüz, konuştuğumuz insanların istediği özellikler var. Biz de diyoruz Çin. Bu Çin'de.
Sen Çin bak.
Ha, sen Çin'i arıyorsun demek.
Evet, sen bu bıldırcını arıyorsun.
Senin aradığın bıldırcın Çin bıldırcın.
Şimdi sezon. Aslında bunu farklı bir videoda anlatacaktım ama ufaktan da bir özet geçelim. Bu konuda çok önemli. Şimdi sezona normal yıllara nazaran bu sene biraz daha erken başlamalısınız. Nokta.
Evet.
Elinizi çabuk tutun arkadaşlar. Havaların böyle sıcak gitmesi.
Ya bunu fırsata çevirmek lazım. Yapacak bir şey yok ya.
Aynen öyle. Yani sezona boş girirseniz olmaz.
Bak biz
Ekeceksiniz, hemen toplayıp biçeceksiniz. Yoksa olmaz arkadaşlar.
ekmeden biçmek olmaz oğlum.
Sezon ne demek?
Olmuyor yani.
Sezon ne demek? Şimdi sezon öyle güzel bir şey demek ki insanların üretim zamanı, insanların artık örnek veriyorum tüketim zamanı, insanların besleme zamanı, insanların alışveriş yapma zamanlarına biz sezon diyoruz. Sezon başladı derler. Bu her iş için böyledir. Sen sezona geç kalırsan normalde 3 milyar alacağın kuluçka makinesini 4'e alacaksın. Doğru mu baba?
Aynen öyle. Özellikle aparatlara çok zam geliyor.
Heh.
Hep bize söylüyorlar ama biz o üreticilere itiraz edemiyoruz.
Heh.
Daha dün gittim. İlaç aldım.
Hı hı. Onlara geleceğim.
265 milyon. 5 lira eksik olabilir mi dedim. Bana bir bakış oldu arkadaşlar.
Cevabını aldın mı?
<laughs> Tamam.
<laughs>
<laughs> Dedim düz olur mu dedim yani 5 lira 260. Allah'ım bana bir tehlikeli baktı ama dediğime pişman oldum yani.
5 lira fazla verecektin. Düz olur mu derken.
<laughs> Kıvırayım ya.
<laughs>
O aklıma gelmedi. Beni yanlış anladınız, fazla verecektim.
Ha.
260 70 olsun.
Sezon sizin için bunu üretim yapacak, satış yapacak. Bu kanatlı hayvanlar için geçerli. Sadece bıldırcın için geçerli değil. Veya bu istersen televizyon üretiyor ol. Bu senin için de geçerlidir.
Ya bak evlat, sana bir şey söyleyeyim mi? Bu ülkede var ya, bazı şeyler suç oluyor.
Hı hı. Evet.
Ya 3-5 kişi aradım, adam malına zam yapıyor ya.
Heh.
Bu doğru değil ya.
Aynen öyle.
Allah Allah. Ve bunun da sahibi yok ya. Bu adam keyfi keder zam yapamamalı. Ama karakter olarak yapamamalı. Yapmamalı. Herkese selam olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.